Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz kanalıma, evime, mutfağıma. Arkadaşlar nasılsınız, iyi misiniz? İyi olmanızı Rabbimden diliyorum. Beni de soracak olsanız hamdolsun ben de iyiyim arkadaşlar. Arkadaşlar ekranda gördüğünüz gibi bugün sizlere İzmir Bergama yöremize ait ünlü patlıcan çığırtma tarifimle geldim. Arkadaşlar evinizde patlıcanınız, domatesiniz varsa hiç durmayın, hemen yapın arkadaşlar. Ee, muhteşem bir tarif, harika bir yemek. Biz çok beğendik arkadaşlar. Eminim sizler de beğeneceksiniz. Ee, zaten beğenilmeyecek gibi bir tarif değil arkadaşlar. Tam bir yaz yemeği. Ee, arkadaşlar yanına bir cacık, bol naneli ve e, pilav, cidden muhteşem e, bir yemek alternatifi oldu. Evet arkadaşlar, yemek e, yemeğimizi yapım aşamasına başlayalım. Patlıcanlarımızı e, yıkayıp kuruladıktan sonra böyle dörde bölüp kızartıyoruz arkadaşlar. E, domateslerimizi doğruyoruz küp küp. E, çarliston biberlerimizi doğruyoruz. E, ve ben arpacık soğan kullandım arkadaşlar. E, yemeğimde. Zaten hepsini açıklamalara ilave edeceğim her zamanki gibi. Bu arada arkadaşlar yeni gelen arkadaşlara sesleniyorum. Ee, kanalımda bütün tariflerime göz e, atabilirsiniz. Bakın arkadaşlar e, orada çarliston biberlerimiz e, küp küp doğradım. Daha doğrusu biraz irice e, kızarıyor. Evet arkadaşlar, biberlerimiz kızardı ve soğanlarımızı ilave ettim. Bir yemek kaşığı dolusu e, arkadaşlar domates salçamı da ilave ettim. Siz bunu istediğiniz gibi biber salçası olarak da kullanabilirsiniz. Ee, arkadaşlar ben domates salçasını çok sevdiğim için onu özellikle kullanıyorum. Salçamızı da her zaman söylediğim gibi arkadaşlar e, güzel kızartalım. Tam e, salçamızın kızarmış kokusu çıktıktan sonra malzemelerimizi ilave edelim arkadaşlar. Çünkü yemeğimiz hem daha lezzetli olacak hem de midesi hassas olan kişilere dokunmayacak arkadaşlar.
Bunu hemen hemen bütün salçalı yemeklerimde belirtmişimdir, tariflerimde. Ben hep yıllardır, yıllar boyu böyle yaparım yemeğimi. Ee, yöntemimi değiştirmem ve gerçekten, gerçekten harika. Nefis oluyor o zaman, yemekler daha lezzetli oluyor. Çiğ salça kokusu gelmiyor böyle. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayan arkadaşlara sesleniyorum. Kanalıma abone olur. Zil butonunu açarsanız sevinirim. Arkadaşlar ben bir çay kaşığı kadar sadece toz, kırmızı toz biber ilave ettim. Ee, baharat kullanmadım arkadaşlar. İsteyen kendisi e, istediğini yemeğine ilave etsin. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi patlıcanlarımızı da ilave ettim. Ee, gördüğünüz gibi patlıcanlarımız tüm tüm duruyor. Fakat ben dörde böldüm. Ee, o uç kısımlarını birbirinden koparmadım arkadaşlar. Domateslerimi de ilave ettim. Arkadaşlar bu arada e, yarım su bardağı kaynar su ilave ettim. Yemeğimiz biraz sulu olacak. Çok kuru bir yemek olmayacak arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tuzumuzu da ilave edelim. Arkadaşlar tuz miktarı vermedim. Tuzu herkes kendi damağına göre e, miktarını ayarlasın ve patlıcana da dikkatli tuz atın. Çünkü patlıcan tuzu çok kaldırmaz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi e, yarım su bardağı diyelim. Suyunu az e, görürseniz arkadaşlar biraz daha ilave edersiniz. Ama çok da sulu bir yemek olmasın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, harika bir yemek. Harika bir tarif. Ee, arkadaşlar kanalıma abone olur, zil butonunu açar, beğeni ve yorum yaparsanız beni mutlu etmiş olursunuz arkadaşlar. Bu arada e, arkadaşlar nerelerden, e, hangi şehirlerden, hangi ülkelerden e, benim videolarımı izliyorsunuz, yoruma yazarsanız, yorumda belirtirseniz sevinirim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hemen hemen bir e, tarifimin daha sonuna geldim. Ee, daha güzel tariflerde buluşmak ümidiyle. Hoşça kalın.
Dostça kalın. Rabbime emanet olun arkadaşlar. Bakın yemeğimiz harika oldu gerçekten. Şahane. Nefis, enfes. Hoşça kalın arkadaşlar. Hepiniz seviliyorsunuz. Seviyorum hepinizi.